Ya sen ateşi tanımamıştın ya da ben çok korkuyordum üşümekten. Bir saat kadranıydı yurdumuz. Akrepliği yakıştıramazdım sana. Hem yelkovan gibi ince ve güzeldin ki sen. Kaldırdılar tahterevallilerimizi. Gökdelenlere astılar salıncaklarımızı. Herkese siz kimsiniz diye sordular da bir bize sormadılar. Biz kim mi? Senle ben. Kanatlarında aşk saklayan aşıklar. Pardon, çocuklardık. Tekerlemelerimiz vardı. Habersizdik tedbirli olmaktan. Ne renk istersen öyle çizeyim entarinin çiçeklerini. Unuttum sanma sakın eteğinde barındırdığın serçeleri. Çocuk değildik ama hep çocuk kaldı seni seven yanım. Aynalarla aram olmasa da engel değil saçlarımın beyazı, uçuk ve yasaklı hayaller kurmama. Karma karışık düşlerimin harflerini yolluyorum sana. Ama sen eksik etme begonvillerin suyunu, kedinin yemeğini ve her yazılan şiir olmasa bile en güzel, en güzel şiirdir ki senin tebessümün. Yaşamaktır insanın müzikle dost olması. Bir de hatıralarına, ölümüne sahip çıkması. Bağışla her halime şahit tuttuğum kıskançlığımı. Diyorum ki, bademler çiçeğini dökmeden bir ikindi vakti, kaya kınasıyla kalp çizersek avuçlarımıza ve üç yudum yeminli su içersek, kim bilir, kim bilir, belki o zaman düzelir. Kekeme dilimize gizlenmiş özledim sözcüğü.
Şehrime yağmur yağdı. Güneş edebinden ödün vermedi. Son bir kez göndersene sihirli kuşlarını. Büyümek istiyorum artık. Görmek, duymak, anlamak, hatta, hatta ölmek. Küs mü, küs mü barış mı deme bana. Ben hiç beceremedim ki küsmeyi. Ben hiç beceremedim ki küsmeyi.